Hepiniz tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar yine Brawl Stars oynayacağız. Görmüş olduğunuz gibi şu anda yüz on beş tane elmasım, bin dört yüz otuz sekiz tane de mücevherim var. Ve e, geçen mi dün mü? Dünkü videoda herhalde ben size kostüm alacağımı söylemiştim. Ve yüz on beş taş biriktirdim. Güzel bir kostüm almayı planlıyorum. Aslında bu mürekkep balığı E, Jackie teklifini alacaktım. Ama şuradaki kırk dokuz taşlıkları almak zorunda mıyım şu ilerleyen şeyler şeyleri açmak için bilmediğim için ben de başka bir kostüm almaya karar verdim. Hemen bu arada bir tane destansı kostüm alacağım. Şöyle aşağı doğru inelim. Arkadaşlar ben Bayraktar Piper alacağım. Bana çok güzel geldi kostüm nedense. Ben zaten eskiden de bu kostümü seviyordum. Ama buna biriktirmeye şeyim yoktu. Piper'da da hiç kostümüm yok zaten. Bir de arkadaşlar Aşk Meleği Piper'a baktım. Pek sevmedim. Ee, daha sonra Falcı Piper'a baktım. Onu da pek sevmedim açıkçası. Ben de Bayraktar Piper almaya karar verdim. Ha bir tane de Kelebek Piper mı vardı aşağıda? Galiba Kelebek Piper'dı ama bilmiyorum nerede olduğunu tam. Neyse biz geri konumuza dönelim. Ben Bayraktar Piper alacağım arkadaşlar. Çok güzel göründü benim açımdan. Ama siz farklı şeyler düşünebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde bin dört yüz otuz sekiz mücevher ve yüz sekiz altın ver, ay, elmas vererek kostümümüzü alıyoruz ve hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Bayraktar Piper. Hemen şöyle şimdi seçe basalım. Piper'ın simgesi de geldi. Oyuncu simgesi de. Arkadaşlar bunun oyuncu simgesi biraz garip. Şöyle bir aşağı doğru inelim. Onu da seçelim hemen. Hmm, nerede? Aha. Burada arkadaşlar. Bura, bu biraz garip. Ama Piper'ın en hoşuma giden şeyi buydu. Ve hiç kostümüm yoktu. Şuradan şunu da takalım ve ha bu arada ben bunu Piper'ı da bir geliştireyim ya. on bir seviye yapmaya çalışayım. on bir seviye olur büyük ihtimalle. Ve oldu da. İnşallah şunları alabilmeye paramız kalır. Kaldı. Şimdi buradan bir hasar. Bir de kalkan çekelim. Ve on bir seviye maksimum seviyeye getirdik. Ne oynasak? Kafatası derisi mi? Hadi kafata, kafatası derisi oynayalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar ilk, ilk başta aslında ben Bea kostümü alacaktım. Bee'nin Beauty kostümünü. Ama bir anda vazgeçtim. Piper aldım. Bu arada arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı da unutmazsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Güzel. Carl'a bir tane dokundurduk. Bu Carl beni salmayacak. Ondan eminim. Gel eğim koydum bekliyorum. Hop yedi bir tane daha.
Arkadaşlar ah bir salsa beni. <laughs> El Primo geldi. Çok iyi. Ah be. Ay, Piper var. Aa arkadaşlar Miko da sıkıntı. Ya da herkes niye bana oynuyor ben onu anlamadım. Ben kaçayım bir. Ya arkadaşlar niye herkes bana oynuyor ben onu anlamadım. Gördüğünüz gibi haritadaki herkes bana oynadı. Çok saçma bir şekilde. Her taraftan biri var. Neyse. İlk elin günahı olmaz diyelim. İkinci eli hızlı bir şekilde geçelim. Bakalım kimler geliyor. Hadi birinci eli bir telafi edelim güzel oynayışla. Şöyle. Ama bunun bir animasyonun olmasını beklerdim rozetinin. Buster. Bu aralar nedense ben de Buster oynuyorum. Sevdim karakteri. Kanka bu yeni gelen karaktere ben cidden uyuz oldum. Helal Buster, vur Buster. Buster bastırıyor. Helal. Güzel bir şekilde ikili çektik. Bastıracağım. Benden uzak Allah'a yakın ol kanka. Buster'la fazla uğraşmayacağım. O çekme aksesuarı. Kırmayacağım kanka o kutuları. Boşuna bekleme. Ah arkadakine vurdum bir tane. Buster bu kadar sabırlı olmayı nereden öğrendin kanka? Allah. Lan oğlum ultiyi atıyorum. Niye gitmiyor ulti? Arkadaşlar aslında şu an videoyu yeniden başlatırdım. Ama Piper kostümünü aldık. Onun için başlatamıyorum. Ama ulti, gördünüz ulti işareti çıktı. Ultiyi de bıraktım. Attım. Ama gitmedi. Neyse. Zaten bu aralarda tablette bir pro- problem var. Anlamadım ama. Hmm, dokundurduk bir tane çaka. Bot Murat. Abi cidden. Bir tane daha vurduk. Artık öl ya. Öl ya. Üf. Şu kak bu haritada en sevmediğim özellik şu kaktüsler. Yem güzel. Sen de iyi kill çaldın ha. Bot Murat. Tamam, aldık arkadaşlar. Oh ya. Sinir oldum. Hemen. Orada biri var. Çok iyi. Aa, alamadım. Tamam. Güzel. Son üç kişi kalmış arkadaşlar.
Şurada biri var mıdır? Bu arada atışları böyle kuş gibi bir şey atıyor ve kuşun rengi değişiyor. Ultisinde de davul çalan davul çalıyorlar yani trompet gibi bir şey. Şu yükleri toplayalım hızlı bir şekilde de uzağa gidelim biraz. Tamam. Fazla da şeyi toplamaya gerek yok. Şöyle hop vurdum bir. Hop. Ah be, yetiş yetişmiyor ki. Tutturamıyormuş gibi oluyorum ama yetişmiyor. Hop. Ve iki vuruşta da Rosa'yı aldık arkadaşlar. Şöyle bir el daha atalım. Bu arada sezon sıfırlandı. Onun için kupam düştü otuz altı binden. Halbuki kupam düşmemesi için kastım otuz altı bin yüze kadar ama şeyle düşürdü biraz. Haydi bakalım. Şuradan bir Daryl'a ben fazla bulaşmak istemiyorum. Çünkü ultisi mualla. Kanka bu arada sana vuramadım falan zannediyorsan yanılıyorsun. Az önce bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Kanka Piper'dan da korkuyorsan yuh. Şimdi ben senden korkuyorum. Ultim gelecek ama. Of. Of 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 Rico of. Oğlum. Daryl'cım yürü git. Yürü git Daryl. Daryl'a iki tane vurdum. Hop sana da bir tane dokundurayım. Ay, ay. Daryl yürü bir sal ya. Arkadaşlar şu anda hiç yük alamadık. Canımız da az. Kötü ya. Kötü başladık. Hop şuna bir. Şuna iki. Ah. Değmedi ya. Millet benim canım az olduğu zaman millet benim üstüme çullanır. Diğerlerinin canı az olduğu zaman çok güzel. Keşke ulti atmayaydın. Şimdi bir de onu kırmakla uğraşacağım. Güzel kırdım. Oradaki yükü almaya gidiyorum diyecektim ki yine bir tane böyle pusan, çalın içinden ultiyi basıp kendini pro zanneden bir arkadaşımız yine geldi bizi buldu. Yapacak bir şey yok. Ona, ona hiçbir şey yapmadım. Yine gördüğünüz gibi ultiyi attım. Ama ulti yine gitmedi. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Piper'ı kötü oynadım. Kusura bakmayın da. Neyse. Herhalde siz şey görürsünüz. Affedersiniz beni. Baksanıza arkadaşlar mesela ben burada kime vurayım? Evet. Pro arkadaşımız geliyor. Evet. Yürü git.
Çok iyi. Bir daha dokun. Oğlum Pearl vursana ya. Karşıdaki Pearl hiç dokundurmadı bak arkadaşlar. Sadece ben savaşıyorum. Kendi hiç vurmuyor. Bulaşmayacağım ya. Sizinle uğraşmayacağım. Zaten arkadaşlar birincisi şu an şu aralar tabletimde bir şeylik var. Kötülük anlamadım. Ve haritada bence pek uygun değil. Ay ay. Bak Uğur bak adam ölecekken bile bana sarıyor. Yani Squeak bak sal beni kurban olayım, Miko var. Bir yerde Squeak var ama nerede? Bak buradaymış. Tutturmasın. Tutturdu ve G G'yiz arkadaşlar. Arkadaşlar yani benim yapacağım bir şey yok. Millet bak Miko benim peşimden koşuyor. Squeak bana dalıyor, El Primo bana dalıyor. Bu konuda yapacağım hiçbir şey yok ve şu az önce Miko Squeak'e dalmadı. Herkesin bana bir inadı var sadece. Anlamadım. Neyse arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve mutlu kalın.